Gel sen de buraya otur. Sen de buraya otur. Size de çember vereyim mi? Koyayım mı? Ayşe hocam hemen sen bebeği versene kızım. Tamam. Örtelim üstünü Ayşe Gökçe.
Uyumuyor mu? Patlat ağzına tokatı.
Hiç sesini çıkartmadan yapalım. Yani bir sefer öyle çek, hiç sesini çıkartmadan. Sadece onları çek. Kızım niye diyorsun bebeğe?
Uyumuyor ya.
Niye, ne olmuş, niye? Niye vuruyor ya? Görevini görüyorum, niye? Uyumuyor değil mi? Isırılmış Mehmet. Isırılmış Mehmet.
Ha, ısı vurma bir tamam oğlum, bebek ağlar şimdi. Ayşe Gökçe de ısırır şimdi.
Ayşe Gökçe su içer misin? Ayşe Gökçe ısırma bebeğe. Ayşe Gökçe su içer misin kızım? Su kızım aç ağzını.
Oğlumun yanağını nasıl da ısırmış.
Kızım ya! Niye attın ağzından?
Oğlumun yanağını nasıl ısırmış Ayşe Gökçe.
Bir daha şöyle nasıl attı ağzından?
Allah'ım ya Rabbim. Tamam ısırma oğlum, ısırmayın, ısırmayın.
Ayşe Gökçe bebeğe içirim getir. Bebek içsin. Getir kızım bebek içsin. Bir Ayşe Gökçe içsin. Hayır atma atamazsın. Kızım ne yapıyorsun ya?